Selam arkadaşım, hoş geldin yeni videoma. İlk defa karşılaşıyorsak Dilek İren ben. Panik atak, O K B, anksiyete, kaygı, <laughs> depresyon, aklına ne geliyorsa psikolojik sorunlar bende. Gel arkadaşım, gel gel gel, çok zenginiz. Evet, harikayız, mükemmeliz. Şimdi bırakalım şamatalı. Panik atak, e, panik atakla ne zaman, nasıl tanıştım, bende ne kadar sürdü? Bu aşamaları sizlerle paylaşacağım. Böyle hani iki arkadaş sohbet ediyormuş gibi olsun bu videom. Arkadaşım, ben panik atakla yirmi altı yaşında tanıştım. Panik atağın P'sini dahi bilmiyorsun o yaşta. Bende kalp vardı. Kalp ritim bozukluğu, doğumda çıkan bir kalp rahatsızlığı yaşadım. Ee, çok gençsin, yirmi altı yaşındasın. Ee, orada mesela doğum yapıyorsun. Ee, doğumda e, doğumu yapıyorum. Ee, hiç doktorlar teşhis koyamıyor kalp olduğuna. Sonra yoğun bakıma giriyorsun. Yoğun bakımda işte karşında ölen oluyor. Yanında e, ölen oluyor. Hani bu nasıl desem şey gibi. Hani e, film izler gibi o ölenleri izliyorsun orada. yirmi altı yaşındasın, e, doğum yapmışsın. E, zaten hani biraz e, duygusal bir e, anne oldun. E, duygusal bir süreçtesin derken e, arkadaşım ben orada e, ölüm korkusu, e, panik atak olmuşum ve bilmiyorum. Sonra kalbi e, şükür olsun atlattık. Neyse beni yoğun bakımdan servise çıkardılar. E, serviste hala ben e, yani doğumdan önceki hani bu e, kalp rahatsızlığımı hala yaşıyorum. E, böyle hani çarpıntı, daraltı, bunaltı, e, kalp e, atışı. Ben sanıyorum hala kalple alakalı bir sorun yaşıyorum serviste. E, doktorlar geliyor, kontrol ediyor, hiçbir şey yok. Kalp doktoru falan. E, sonrasında hemşire orada e, hiç unutmam kaç yıl geçti yani on yedi yıl geçti neredeyse. E, orada geldi serviste e, hemşire benim tansiyonumu ölçüyor kolumdan. Sonra işte e, dedi hani sen kendini mi sıkıyorsun, kasıyorsun? E, demek ki e, benle bana benzer böyle hani e, birileriyle karşılaştıysa e, vallahi doktordan daha bilinçliydi. Öyle diyeyim size hemşire. Sonra e, işte gel git gel git derken e, hemşireyle arkadaş olduk o süreçte. Sonra e, hemşire bana e, sen panik atak mı yaşıyorsun acaba dedi bana ve panik atak nedir ki dedim ben. Hani böyle dedi e, duygusal e, duyguların dedi en yoğun hali e, Dilek dedi.
E, hiç bilmiyorum. Sana dedi psikiyatriye randevu alalım dedi. E, ben hani yirmi altı yaşındayım, hiç bilmiyorum ya panik atağı ne olduğunu. Psikoloğu, psikiyatristi de bilmiyorum. Hiç gitmemişim yani o yaşa kadar. Neyse, e, randevu aldık. E, kadın bana orada psikiyatri diyor. Ben psikoloğa alıyorum hem de özele. Ee, inanır mısınız e, şeydeyiz seansta e, on yedi yıl önce e, kaç lira verdik ya? yüz lira mı verdim? Düşünebiliyor musunuz? on yedi yıl önce yani. E, bir saat bir seanstı. E, ben hani bu benim yüksek tansiyon kalbe vurduğu için şeyde inanır mısınız? Seansa girdim. Ee, Bismillah, kolumda böyle tansiyon aleti. Böyleyim. Yani seansta psikoloğla böyle görüşüyorum. Ee, kolumda tansiyon aleti var. Neyse psikolog konuştu. Ee, işte hani dedi e, böyle tansiyon aletiyle olmaz, gezilmez ve ben onu hiç şey yapmıyorum yani e, o esnada e, umursamıyorum yani çünkü yüksek tansiyon kalbe vurduğu için yine yük-, tansiyonum yükselecek, kalp rahatsızlığı geçireceğim düşüncesiyle o kolumda tansiyon aletiyle gece gündüz e, yatarken de e, uyanıkken de o tansiyon aleti hep kolumda. Sonra işte e, ben hani bilmiyorum ya psikolog, psikiyatristine o yaşa kadar hiç gitmemişim. E, sonra dedim hani se- seans bitti, hani e, ilaç vermeyecek misiniz? Ben dedi psikoloğum dedi, ben ilaç yazmıyorum. <laughs> Şaka gibi. Ben e, ilaç alacağım, sakinleşeceğim, geçecek. Hani o sıkıntı, daraltı, bunaltı. Öyle düşünerekten e, psikologdan seans alıyorum. Neyse e, o süreci atlattık. Psikiyatri e, o e, panik atak sürecinde e, başka şehirde yaşıyordum. Oradan bir psikiyatri buluyoruz. E, o da özel. Ona da gidiyoruz. E, psikiyatrim iyi çıktı şükür olsun ki. E, orada e, mesela hani bir sıkıntı daraltı olduğunda direkt ulaşabiliyorduk. Burada e, nerede mesela hani e, e, özele o avantajım oluyordu gittiğimde. Sonra işte şeyi sizle paylaşayım panik atakta. E, demek ki en yoğun böyle uf, hani tavan olduğu süreçte kahvaltıya oturdum. E, ağzıma ekmeğe koydum. E, çeviriyorum, çeviriyorum. Bu çenelerim böyle zombur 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 zombur, siz de bilirsiniz. Titriyor, sallanıyor ya, insanın ağzı sallanır mı? Çene sallanır mı yani? Ya şey gibi, e, hani böyle aslında e, Nasıl desem size o şeyi, o hazzı. Yani böyle korkuyoruz, korkuyoruz, korkudan korkuyoruz bu sefer. Hani o sıkıntı, daraltı sebepsiz yere geldiği için korkuyoruz. İnsanız çünkü hani e, duygularımız var. E, bu sefer de ne oluyor? O süreci sürdürdüğümüz zaman korkudan korkmaya başlıyoruz. Öyle yanımda mesela kimseyi istemiyordum. Kimseyi. Annem e, kadıncağız yanıma geliyor benim, hani doğumuma geliyor, bana bakıyor, çocuğuma bakıyor, e, kızıma bakıyor, aileme bakıyor. Ve ben annemi dahi yanımda istemiyordum. Yani kimseyi. Düşünebiliyor musunuz? Ee, bir yere gitme, gezme e, zaten keyfe keder. Hiçbir şekilde yok. Zor bir süreçti. Atlattım, şükür olsun, atlattım Allah'ıma. Şimdi e, O K B ile mücadelem. E, videomdaki arkadaşım belki duymuşsundur, duymamışsındır. O K B bendeki temizlik takıntısı. E, çok aşırı temizlik yapmaktan yapamamaya döndü. Şimdi onunla mücadelem. Valla e, hayat mücadele dolu. Yani pes etmemek gerekiyor. Ben yendim. E, sizler için de bu videoyu çekiyorum. E, bana mesela panik atak videomda denk düşüp e, yazmak isteyen, sormak isteyen, e, sıkılmadan hani böyle şey gibi görün beni. Kız arkadaşınız gibi ya da ablanız gibi, nasıl görürseniz, nasıl görmek isterseniz. Ben zaten e, bu sebeple tek bu YouTube kanalını açtık. Hani panik atak, O K B, anksiyete, depresyon dediğim gibi. Yani bunlarla muzdarip olan arkadaşlarıma hani birazcık iyi gelebilmek için e, açılan bir kanal bu. Öyle arkadaşlar, benim panik atak hikayem, e, sürecimde bu. E, sizlerle paylaşmak istedim. Ben yendim. Sizler de yenersiniz, yeneceksiniz. İnanıyorum buna. Rabbimin izniyle. Başınızı ağrıttım. E, hakkınızı helal edin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hele de ruh sağlığınıza daha iyi bakın. Öpüyorum ben sizleri. Kocaman. Hoşça kalın.